Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün yine dağlardaydık arkadaşlar. Dağlarda ne yaptık? Bu sefer e, davar gütmedik. E, malum arkadaşlar, davarımızın e, dölü yaklaştı. Yani keçilerin yavrulama zamanı yaklaştı. Biz de bu e, keçilerin yavrulama zamanı yaklaştığı için doğacak olan, e, Allah nasip ederse, kısmet olursa inşallah, e, olacak olan oğlakların e, hazırlıklarına başladık. Oğlaklarımızın altına, yeni doğan oğlaklarımızın altına sermek için biz arkadaşlar e, dağlarda e, çalılardan kestiğimiz çubukları kullanıyoruz. Biz bugün e, çubuk kestik. Size onları göstereceğim arkadaşlar. E, daha önce obada çektiğim e, birkaç videomuz vardı. Onlar gelecek. E, daha sonra çubuk nasıl kesilir, nasıl kesmişiz onları göreceksiniz. Arkadaşlar çubuğu da köyden e, kestik. Köyün kenarlarından işte e, olduğumuz yerde obada yoktu. E, buradan kestik. İnşallah videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videolarımı beğenirseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Git. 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 Hadi yiyin bakalım. Arkadaşlar, ee, oğlağın altına, e, döllüğün altına sermek için çubuk kesiyoruz. E, çubuk da bu çalılar yani. Bu çalıları böyle ince ince kesiyoruz. E, oğlaklar olmadan önce döllüğün altına seriyoruz. Hem sıcak tutuyor, e, topraktan aralı oluyor. Hem sıcak tutuyor hem de e, dışkısını, e, sidiğini alta geçiriyor. Yani oğlak e, yere temas etmemiş oluyor. O yüzden bu çubuklar önemli arkadaşlar. Çubukları böyle çalılardan kesiyoruz. İnce ince.
Arkadaşlar bunları kesmesek oğlaklar yere temas ettiği için çabuk hasta olabiliyor. Size kestiğim çubukları da göstereceğim şimdi. Kesinlikle ormana zarar verme gibi bir söz konusu da değil. Zaten bunlar çalı. Ee, ağaçların gelişebilmesi için bunları seyreltmiş oluyoruz bir nevi. Budama işlemi gibi düşünün. Bakın size kestiğim e, çubukları da göstereyim. Arkadaşlar kestiğim çubuklar bunlar. Böyle düzgünlerinden kesiyoruz. Oğlakların altına döşüyoruz. Evet arkadaşlar, kestiğimiz çubukları böyle sırtımızda yukarıdan aşağı arabanın araba yolu var. Yola kadar indiriyoruz. Bayağı yorulduk. Evet dostlar, çubuğumuzu kestik. Selamünaleyküm amca.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Eyvallah ya.
Ne yaptın anlat bakalım bugün.
Çubuk taştık, görmedin mi?
Gördüm gördüm.
Çubuklar çekmemiş, çubuklar yok.
Çektim.
He.
Çektim.
Güzel çubuk kestik.
Ben yukarıda keserken çektim biraz.
He. Maşallah.
Allah bereket versin.
He.
Bugün de işimizi gördük. Şu ara yerlerde de varmışmış bak.
Olur yani. Ölmene yeniye kısmet olur.
Yeni sene kısmet olursa. Allah nasip ederse. O günleri görürsek.
Mantara gitmiyor musun amca?
Mantar işi bitti artık, yeter be. Yeter yeter.
Bayağı getirdin mi? Sen hep tahtacı getiriyorsun.
Ben diğerleri bilmem mi? Geçen filcan almış. Çoğunu almazdık biz. Geçen gö iki tane bak gösterelim dedik de filcan almış. Böyle yaprak gibi koca koca şey gibi açılmış.
He.
Filcanmış.
Sen önce de görüyor muydun onları?
Ee, gördük de ya onu şey diye almıyorduk. Sade bir filcan bir de sümüklü bilirdik.
He.
Diğerleri bilmezdik.
Şimdi
Gösterdik. O bu filcanı nerede buldunuz deyince millet
şimdi almaya başladın değil mi?
<laughs> e ne yapalım ya be?
<laughs> Şöyle manzaramızı da gösterelim. Hem amca. Buralar benim mekanlardı amca.
Eee
Davarlarım var ki hep buralara gelirdim.
hepsi yarın oluyor işte.
Şu aşağılarda. Sığır izi mi, domuz izi mi bir izler var.
Ya.
Baksana amca, çatal çatal böyle.
Muzuzu olabilir. Sığır kim getirecek buraya? Bilmiyorum gel.
İleride şey sığır boku var, görmedin mi? Yolun içinde.
Oo geç. Geçenlerde o şeyde Dilalan da vardı, üç dört tane bir zaman iki üç tane sığır vardı. Başında birisi vardı. Kimdi bilmem de sığır vardı.
Olabilir. Gidiyorlardır.
Buraya gelmemişiz, iyi ki şey olmuş. Araba girmezmişmiş, yol kapanmış orası.
Neresi?
Şura. Biz oradan buraya, bu yana getirelim dedik.
Ben size dedim ya. Ora batmış ya.
Kolay daha kolaya gelir diye yol sıra iyi ki gelmemişiz.
Buradan toplardı. Gilik. Üç tane bırakmış orada, görmemiş onlar. <laughs>
Yani.
Evet arkadaşlar. Ocak ayında ilk defa böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani ben bilmiyorum daha önceden oldu mu? Ee, bu biz buna tesbih ağacı diyoruz. Ocak ayında ilk defa ben bunun yaprak açtığını görüyorum. Gördüğünüz gibi yeni filizlemiş. Yaprak açmış. Havaların iyi gitmesinden dolayı mı? İyi de demeyelim de sıcak gitmesinden dolayı yaprak açmışlar. Allah sonumuzu hayretsin.
İnşallah bu yıl kar göremedik ama geçen günlerde inşallah bize Rabbim kar görmeyi nasip etsin inşallah. Arkadaşlar, videolarımı izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.